Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı değerli kardeşim Sayın El Meşri ve beraberindeki heyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde misafir etmekten memnuniyet duyuyorum. Ankara'ya hoş geldiniz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hoş geldiniz. Geçtiğimiz sene Ağustos ayında İstanbul'da bir araya gelmiştik. Libya'daki durumu ve ikili ilişkilerimizi kapsamlı bir şekilde istişare etme fırsatı bulmuştuk. Gerçekleştirdiğimiz ortak basın toplantısında Libya'nın huzur ve istikrara kavuşması için atılması gereken adımların altını çizmiş, uluslararası toplumun bölgeyle ilgili tutumunu birlikte değerlendirmiştik. Ziyaretinizi mütakiben ülkelerimizi yakından ilgilendiren gerek ikili gerek bölgesel birçok gelişme meydana geldi. Bu gelişmeler neticesinde ikili ilişkilerimizin çeşitlenerek zenginleştiğini müşahede etmekten memnuniyet duyuyoruz. Sayın Başkan, Türkiye ile Libya arasında beş asrı aşan köklü ve müstesna ilişkiler bulunmaktadır. Sağlam dostluk ve kardeşlik bağlarımız kuvvetini esasen bu müşterek tarihten almaktadır. İkili ilişkilerimiz daha da derinleşirken parlamenterlerimiz arasındaki ilişkileri de güçlendirmek gündemimizin önemli maddeleri arasındaydı. Bu gayeyle yakın zaman önce Türkiye Büyük Millet Meclisimizde Türkiye-Libya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nu kurduk. Grubun başkanlığını da geçmişte Trablus Büyükelçiliğimizde de görev yapmış bir diplomat ve aynı zamanda Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Türk Grubu Başkanı olan Denizli Milletvekilimiz Ahmet Yıldız Bey yürütmektedir. Dostluk grubumuzun gerçekleştireceği çalışmaların ülkelerimiz ve parlamentolarımız arasındaki ilişkilerin kurumsallaşmasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Libya Yüksek Devlet Konseyi arasındaki ilişkiler de sağlam bir zeminde gelişmeye devam etmektedir. Yakın zamanda Temsilciler Meclisi'nden bir parlamenter heyetinde ülkemizi ziyareti söz konusudur. Sayın Başkan, Libyalı kardeşlerimizin dirayetli duruşu sayesinde Libya'da güvenlik ve istikrar ile siyasi birliğin tesisi yönünde kaydedilen gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Biz Türkiye olarak Libya'nın siyasi birliğinin, egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün muhafazası, Libyalı kardeşlerimizin huzur ve refahı önceliğimizdir. Libya'nın demokratik bir geleceğe doğru yol alması da bizi ayrıca memnun etmektedir. Bu bağlamda Aralık ayında düzenlenmesi planlanan seçimlerin hayırlara vesile olmasını şimdiden temenni ediyorum. Libyalı kardeşlerimizin hiçbir baskı altında kalmadan sandığa gitmeleri ve hür iradelerinin seçim sonuçlarına yansıtılması elbette Libya'nın istikbali bakımından bir dönüm noktası olacaktır.
Türkiye olarak biz seçim hazırlıkları çerçevesinde ilgili kurumlarınıza gerekli her türlü desteği vermeye, sağlamaya hazırız. Esasen Libya'ya yönelik her alandaki desteğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın gerek Libya Başkanlık Konseyi Başkanı ve üyeleriyle görüşmesinde, gerek Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Sayın Dibeybe ile gerçekleştirdikleri yüksek düzeyli stratejik İşbirliği Konseyi toplantısında en kuvvetli şekilde ifade edilmiş idi. Sayın Başkan, başkanlığınızdaki Yüksek Devlet Konseyi'nin Libya Siyasi Antlaşması'nda belirlenen yetki ve sorumlulukları çerçevesinde ilerleyen dönemde de önemli rol oynamaya devam edeceğini düşünüyoruz. Yüksek Devlet Konseyi'nin istişari rolünün dikkate alınması gerektiğini çeşitli vesilelerle bütün muhataplarımızın da dikkatine getiriyoruz. Yüksek Devlet Konseyi içinde ikili ilişkilerimizin gündemindeki konuların takibi için tesis edilen komitenin önemli bir işlevi olduğu kanaatindeyiz. Bu komitenin çalışmalarının sizlerin de gayretleriyle ilişkilerimizdeki olumlu gündemi ileriye taşımasını temenni ediyoruz. Seçimler bağlamında anayasal sürecin hazırlıkları ve egemen çatı kuruluşlara yapılacak atamalar çerçevesinde Yüksek Devlet Konseyi ile Temsilciler Meclisi arasındaki işbirliği de ehemmiyet verdiğimiz bir başka husustur. Bu çerçevede Temsilciler Meclisi üyelerinin Milli Birlik Hükümeti'ne güven oyu vermek için bir araya gelmesi ve Libya'nın selameti için çalışarak ülkenizi seçimlere götürecek hazırlıkları yapması önemlidir. İlerleyen dönemde siyasi desteğimize ilaveten halklarımız arasındaki kardeşlik bağlarını daha da perçinlemek hedefiyle toplumun temel yapısına dokunan eğitim, kültür gibi alanlarda işbirliğine odaklanmakta da fayda görüyoruz. Enerji, finans, ulaştırma, altyapı gibi alanlarda ülkelerimiz arasında ciddi bir işbirliği potansiyeli mevcuttur. Türkiye'deki firmaların Libya'nın kalkınmasına ve yeniden imarına katkıya hazır olduğunu da ifade etmek isterim. Ağustos iki bin yirmide imzalanan mutabakat muhtırası çerçevesinde gerekli adımların atılması bu firmaların da Libya'ya geri dönüşlerini daha da hızlandıracaktır. Sayın Başkan, meşru kurumların yanında durarak ve Libya halkının yaralarını sarmasına katkıda bulunarak kalıcı barış ve istikrar ile refahın teminine yönelik desteğimizi devam ettirmekte kararlı olduğumuzu burada tekrar ifade etmek isterim. Ziyaretiniz zarfındaki istişarelerinizin Türkiye'de verimli geçmesini ve ülkelerimiz arasındaki ilişkilere fayda sağlamasını temenni ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere Türkiye ve Libya arasındaki ilişkiler e, hali hazırda vuku bulmuş ilişkiler değildir. E, kökü tarihe dayanan tarihi ve güçlü ilişkilerdir.
أنا بصراحة لدي يعني هدية معنوية للعلاقة بين مؤسسات الدولتين أيضا التشريعيتين.
dokuz Aralık bin dokuz yüz elli iki tarihli ikinci oturumun ikinci oturumdaki mazbatadır bu.
في هذه المضبطة برقية تهنئة من رئيس مجلس الأمة التركي الكبير إلى رئيس البرلمان الليبي، وهي أول رسالة تهنئة تلقاها البرلمان الليبي منذ تأسيسه.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Libya Meclisi'ne bir kuruluşundan ötürü tebrik mesajı gönder, te, tebrik telgrafı göndermiştir. Bu Libya Meclisi'ne gönderilen ilk tebrik mesajıdır. bin dokuz yüz elli iki on dört Aralık yılında gerçekleştirilen toplantıda T B M M Genel Kurulu
قرر بالإجماع
oy birliğiyle, oy birliğiyle şu kararı almıştır.
إبلاغ مجلس الأمة الليبي الشقيق
Kardeş Libya Meclisi'ni
الذي عقد أول اجتماع له قبل ثلاثة أيام
üç gün önce gerçekleştirilen ilk oturumunu
تحيات وأطيب تمنيات مجلس الأمة التركي الكبير،
tebrik ediyor. En içten e, başarı temennilerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi adına sizlere iletiyoruz. Biz bu çerçevede kardeşliğimizi ve dostluğumuzun altını bir kere daha çizmek istiyoruz.
وأني أعد نفسي فخورا بأن أكون وسيطا في تجديد شعور الصداقة المتينة،
Ben, ben iki ülke arasındaki güçlü dostluk ve kardeşliğin bir kere daha altını çizmekten dolayı çok gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
شعور الصداقة المتينة الذي تكنه الأمة التركية للأمة الليبية الشقيقة.
Zira bu kardeşlik ve dostluk duygusu Türk milleti indinde Libya milletine duyulan köklü bir duygudur.
هذا وتقبلوا فائق احترامي وتقديري.
Bütün saygımla kabulünüzü rica ediyorum ya da istirham ediyorum. Tekrardan altını çizmek istiyorum ki Libya Parlamentosu'nun ilk aldığı tebrik telgrafıdır.
العلاقة العلاقة بين مجالس النواب في ليبيا وتركيا علاقة وثيقة قوية مميزة ومنذ البداية
Bu da şunu işaret etmek, etmektedir ki en başından beri iki ülkenin parlamentoları arasındaki ilişki çok güçlü, köklü ve kardeşçedir. Zira aramızdaki tarihi ve dini köklü e, ilişki e, bu dostluk hissini teyit etmektedir. İki parlamento ve iki halk arasında kardeşlik ve dostluk, e, dostluğun mevcudiyetinin altını bir kere daha çiziyoruz.
بين الشعبين الشقيقين التركي والليبي،
İki kardeş halk arasındaki.
وسيكون له أثر بالغ في تاريخهما.
Ve bu kardeşlik duygusunun e, İki ülke arasındaki tarihe ciddi bir e, etkisi olmuştur, olacaktır.
هذا وتفضلوا بقبول فائق احترامي وتقديري.
Kabulünüzü arz ederim ya da rica ederim.
وأنا بدوري أؤكد لكم تجديد صلات المودة والصداقة بين شعبينا.
İki ülke arasındaki kardeşlik ve dostluğu bir kere daha teyit etmek önemli bir vesika olarak.
الشاهد من هذا الحديث أمر مهم يحدث الآن.
Ee, ve bu yaşanan olay, bugün yaşanan olayın e, aslında bir noktada şahididir. Ve açık bir şekilde bu karşılıklı sevgi ve kardeşlik duygusu vardı, var ve var olacak. Ee, Sayın Başkan e, az önce seçimler hususuna değindi.
هل كنا سنتحدث على الانتخابات لو لم تساعد تركيا ليبيا؟
Peki acaba Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçtiğimiz dönemde Libya halkının ve devletinin yanında yer almasaydı bugün seçimlerden bahsediyor olabilir miydik?
بالتأكيد لا.
Kesinlikle olama, e, edemezdik.
ربما كنا سنتحدث على مجازر تحدث في طرابلس من حكم العسكر.
Belki de şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin müzahir tavrı olmasaydı Trablus'taki toplu katliamlardan ve toplu mezarlardan bahsediyor olacaktık. Hayatta kalmış idiysek.
فنحن نشكر أيضا تركيا على وقفتها معنا اليوم وأمس وفي الزمن البعيد.
Bu münasebetle biz Türkiye'ye geçmişteki, bugünkü ve gelecekteki e, yanımızda aldığı pozisyon için müteşekkiriz.
وبالتأكيد إخوانكم في ليبيا ما زلنا محتاجين إلى وقوف الشقيق الأكبر معنا في التنمية.
Tabii bu münasebetle biz Libyalı kardeşleriniz olarak e, sizin e, özellikle kalkınma noktasında bizim yanımızdaki varlığınızı sürdürmenize e, ihtiyaç duyuyoruz.